Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu hafta sizlerle Biat kitabıyla birlikteyiz. Mim Kemal Öke tarafından yazılmış, Turkuaz Yayın Evi tarafından basılmış bir eser. dört yüz sayfalık bir kitap. Biliyorsunuz bu e, kitap alışverişindeki kitaptan çıkardığım, kendisi seçtiğim kitaplardan bir tanesi. Çünkü Akdeniz'deki Türk korsanlarını gerçekten merak ediyordum. Bu korsanların en ünlülerinden biri olan Dragut'un, Turgut Reis'in, namı değer Turgut Reis'in hayat hikayesini anlatan bize güzel bir eser. Benim çok ilgimi çekti. Tarihi bir kitap, efsane. Yani Turgut Reis, Dragut efsanesini bize anlatıyor. Gerçekten herkes tarafından okunması gereken bir eser. Ee, adı çok ilginç. Biat arkadaşlar. Biat kime yapılır? Bunu anlatıyor kitabın içerisinde. Turgut Reis sadece Allah'a biat ediyor. Hatta dönemin en güçlü ülkesinin devleti Kanuni Sultan Süleyman'a bile biat etmiyor. Onunla sadece eşit koşullarda el sıkışıyor. Niye el sıkışıyor? İslam'ın sancağını bütün dünyaya yayabilmek için. Kanuni karadan neler başardıysa Turgut Reis de denizden aynısını başarıyor. Akdeniz'i bir Türk gölü haline getiren e, komutanlardan, komutan değil de ne diyeyim, reislerden bir tanesi. Kendisi Oruç Reis'in öğrencisi. Aynı ondan el almış. Oruç Reis de zaten onu görür görmez tanıyor. Kendinden olduğunu biliyor. Kendilerine deli diyorlar. E, ama tabii ki Allah'ın delisi bu insanlar. E, yanında çok büyük bir ermiş var. Aynı Osmanlı'da olduğu gibi Osmanlı'daki Kanuni'nin e, akıl hocasının kardeşi Turgut Reis'in akıl hocası oluyor. Biri karadan dünyaya hükmetmeye çalışıyor. Biri denizden e, düzeni, nizamı sağlamaya çalışıyor. Burada Turgut Reis'in hayatı gerçekten efsane. Yaptığı başarılar, zaferler hep üst üste koyarak gidiyor. Çünkü e, yani bir aksilik yaşadığı zaman, bir başı derde girdiği zaman o aksiliğin nereden geldiğini biliyor ve nerede hata yaptığını düşünmeye başlıyor. Sürekli hatalarını düzelterek, kendini geliştirerek yaşıyor. Ee, en olgun çağını da seksen yaşından sonra yaşıyor. Asıl zaten o kahramanlıkları seksen yaşından sonra geliyor. Ee, Turgut Reis hayatının ilk yıllarında Akdeniz'de bir korsan olarak geçiriyor. Yani çok fazla e, sadece tek amacı işte yiyip içip işte kadınlara caka satmak, böyle ortalıklarda dolaşmak. Biraz böyle Ka- Kaptan Jack Sparrow aklıma geliyor o şeyleri okurken, bölümleri okurken. Daha sonra bir e, Ermiş'le tanışıyor. O az önce bahsettiğim Kanuni'nin e, hocasının kardeşiyle. O onun rüyalarına giriyor. Biraz böyle tasavvufi alemlere dalıyorlar beraber. E, mekan, zaman algısı kayboluyor aralarında. Aşka düşüyor, yani bir Allah aşkına düşüyor. Daha sonra bir de beşeri aşk oluyor Fatma. Fatma'nın aşkından Allah aşkına doğru bir yöneliş başlıyor. Fatma'yı çok Temiz seviyor. Bütün hayatı Fatma oluyor. Hatta baş taryası, yani baş e, gemisini, her zaman bindiği gemisine, o evi diyor kendi o gemisini. Çok hani İstanbul'a geldiğinde bile evinde yatıyor. İstanbul'daki konakları tercih etmiyor. Ondan Fatma ismini veriyor. Fatmam diyor ona. Hayatta üç tane Fatma'sı var. Biri deniz, Akdeniz. Bir tanesi kendi gemisi, bir de karadaki gerçek aşkı. Bu üç Fatma arasındaki aşktan e, dünyaya nizam, yani dünyaya bir düzen sağlamaya çalışıyor. O sıradaki işte e, Avrupalıların, medeniyet dediğimiz devletlerin neler yaptıklarını, nasıl e, Afrika'dan köle ticareti yaptıklarını gösteriyor. Köle ticaretine karşı savaş açıyor. Asıl amacı bu zaten. Akdeniz'i gerçekten ak bir deniz yapmak. Köle ticaretini engellemek için yapıyor bunları. Çok güzel bir eser. Ee, içerisinden çok fazla şey anlatmak istemedim. Kitabın içerisi çok daha dolu. Ee, Turgut Reis'in hayatı kahramanlıklarla dolu. Ee, hepinize tavsiye ediyorum. Uzun süredir yani bu kitap, bu kanal için okuduğum kitapların arasında belki en iyisi diyebileceğim kitap bu. Şu şekilde göstereyim. Biat. Ee, bence Türk kültürünü merak eden her genç e, bizi tanımak istiyorsa bunu okumalı. Bizim Akdeniz'i nasıl bir Türk gölü haline getirmeye çalıştığımızı bu kitabı okuduktan sonra daha iyi anlayacaklardır. Herkese teşekkür ederim.